Merhaba arkadaşlar, Emre ve Oğuzhan Oyuncular'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Tekkit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ben bundan önce bir video daha çektim. Yine ses kaydetmemiş. Şeyden dolayı ya, ben bilgisayar ben şeyini yeniledim. Oyun çok şey olmaya başladı. O yüzden silmiştim oyunu. Map'i kaydettim tabii. Oyunu silmiştim. Sonra yeniden yükleyince şey olmuş. Fraps falan eh, bu başka kullanıcıya geçtiğim için Fraps falan şey olmamış. Mikrofon şeyini açmamışım. O da o yüzden kaydetmemiş sesi. Öyle kaldık yani. Bir sürü şey topladıydım. Şey mesela şunlar. Altın bunlar. Şu, şu, şu. Hatta video hala duruyor yani. Belki yükleyeyim mi yüklemeyeyim mi diye şey yaptım. Belki yüklerim ya. Aa, şimdi bu bölüm ne yapsak? Onu hiç. Ya bak sen buraya lan. Şşş. Sana diyorum sana. Bana öyle arkana dönüp gidemez. Nereye gitti lan o ipne? Şimdi buraya bir kat daha çıkacağız. Tabi işler yine zorlaşacak çünkü bu güneş panelini yapmıştım ben geçen bölüm. O yüzden güneş panelini kırıp bir üst kata taşımamız gerekecek. Ve daha bir sürü iş. Bilmiyorum, acaba maden yok ya, ne maden? Aha oyun. O oyun kafayı yiyor. Dur bir kendine gel. Sakin ol. Ha? Sakin. Sakin ya. Şöyle. Ben sen gel sen gel. Sen git. Sen. Alüminyum. Alüminyum çok lazım. Çok. Gereksizleri de at şuraya diyeceğim de atacak yer kalmamış ki. Üst kat ve iki tane iki kat daha çıkacağım ben yukarı. İki kat daha yukarı çıkacağım. İki kat daha çıkacağım buradan yukarı. Bak şerefsiz, daha demin yoktun, hangi ara geldi tekrar ya? Git lan. Ölü. Aha. Çok sevdim ya şimdi. Bu ağaçlar da büyüdü bayağı yine. Ya. Şu aslında şey yapasım var. <laughs> Böyle yere koyacağım. Böyle böyle koyacağım böyle. Lava. Yansın ev. Ama yapmayacağım tabii. Uğraştığıma değer. Değmez.
Oğlum dedim neden birinci olmadın dedim. Baba dedi başka çocuk var. <laughs> Şincük. Şunları bir koy şuraya. Siz gelin bakayım bir elime. Hadi bakalım bismillah. Buradan şöyle başlayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dört. Oha düşersem iki kalbim gitti la. Fazla değil, fazla gitmedi aslında. sekiz kat çıktıysak olacak. sekiz kat dört dört yapacağız. O da Spider-Man. sekiz. O da. Aa yemek. Yemek lazım, yemek. Ha bunlar bitmiş herhalde. Hemen şunları alalım. Aha kafayı yedi. Bu öyle oluyor demir. Ne? Taş mı? Lan. Ne kudumun? Alüminyum mu bu? Ver alüminyum. Taş yaptık boş boşuna ha. Ben desen yaparım şimdi evde onunla. Burada alüminyum pişiyor. Burada ne pişiyor lan? Burada başı pişiyor. Burada bilmiyorum mu? Copper'mış. Ne? Demir. Yemek lazım dedim ya. Şimdi yemek lazım. Al ver hepsini ya. Acaba şey mi yapsam ya? Bu dışarıdan mı geçirsem bu kabloyu? Çünkü evin içinden de olmaz ki bu. Öyle yapam ya. Şu kabloyu dışarıdan geçirem. İnşallah sesi kaydediyordur.
bir, iki, üç, dört yaparsak yukarıda dört mü kalıyor? dört kalıyorsa sorun yok. Aa, ne yapmamış? Şuradan getiren bari de canımız azalmasın. Düşeceğiz ya. bir, iki, üç. En alttan üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ha ha ha. Çok güzel. Ana! Yemek yemedim mi la ben? Nerede yemek? Öleceğiz, gebereceğiz, gideceğiz. Düşe düşe gebereceğiz hatta. Ne yapıyorum ben ya? Kafa gitti ya. Şimdi buraya yaptıysak buradan devam edeceğiz. Ne oluyor lan? <laughs> Korktum, uçuyor mu lan dedim. <laughs> Baya ben zaten buradan böyle <laughs> aya kadar uzatacağım evi. Hiç roket moket yapmamıza gerek kalmayacak aya çıkmak için. Hatta ben evin üstüne kurarım, kısa sürer mesafe. Yol, yoldan kar ederiz. Akıllıca. Ananı bacım. Şimdi bu tamamdır. Şu şekil desen. Bu şekil yapayım bari lazerlere böyle güzel görünür. En sinir olduğum şey böyle yaparken mesela alta kaçması. Şöyle olur yani. Şunun gibi. <laughs> Allah çok fena sinir oluyorum ya öyle olunca.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu ben atarım da bugün atarım. Bu videodan bu video mesela bu videodan geldikten akşam akşamına şey gelir. Survival kankiler gelir. Bitti mi taş? Bitti lan taş. Oğlum ben nasıl çıkacağım bu kadar katı şimdi? Taş hemen bitiyor ki. Haksızlık. Tamam, bitmemesi lazım. Kadınlara soruyorlar erkekler ne ister? Kadının teki diyor erkekler diyor bal bulsa kaymak ister, ateş bulsa çakmak ister diyor. Allah çok iyi diyor, çok güzel iyi diyor. Bir de diyor bunu bilseydim erkek arkadaşım olurdu herhalde diyor. Ha içine koydum. <laughs> İçine koydum çok. <laughs> İçine koydum. Ayıp ya. Bir dakika şimdi. Kaça ayıracağız bunu? Maalesef şöyle bir şey yapacağız. <laughs> Şimdi şu altı taneyi şöyle biz bir koysak. Bir tane. Tamam. Yok, böyle iyi. Bir yatam sabahına devam edeceğiz. Hadi bakalım. Ne çabuk sabah oldu ya. Ben daha uyuyacaktım. on dört. Böyle mi? Bir daha geçirsek. Ha tam oldu la. Bir dakika arkadaşlar.
Geldim. Ben ne yapacaktım? Yukarı çıkacağım. Tam bu şekilde çıktığımız zaman böyle bir yerle karşılaşıyoruz. Ama bizim işimiz üst katta olduğu için. Dur bir dakika. Bir dakika oğlum bak. Dört tane tamam. Şimdi, şimdi deseni de ayarlayamıyorum. Ha, ha. Niye öyle bir şey yapıyorum ki? Ben niye macera, macera niye? <laughs> Çocuk da gene diyor, çılgın mucit olsanız diyor, çılgın bir mucit olsanız diyor, ne yaparsınız diyor. Çocuk diyor, yürüyen uçak diyor. Vallahi kameraman dövmemiştir herhalde çocuğu. Kameraman zaten o an bayılmış. Evet, ben onu izledim de. Kameraman o an Mokoko ölmüş orada. Hayatında böyle bir şey duymadığı için. Yürüyen uçak nedir kardeşim ya? Uçak uçuyor zaten. Uç, ak. Uç, ak. Adında bile uç var. Adam diyor yürü, yürütecek uçağı diyor. Yürüyünce ne oluyor? Uçakla uç. Uçunca daha hızlı gidiyor. Çok akıllı insanlarımız var. Bu yüzden gelişiyor işte bu medeniyet. Türkiye böyle gelişiyor. Geçen Temel Reis izledim. Çocuklara çok güzel örnek oluyor. Adamın deve yoruluyor. Adam benzin hörgücü açıyor, benzin depoluyor oraya. <laughs> Hala gülesim geliyor ya dedikçe. Çocuklar da sanıyor herhalde deve şeyle çalışıyor, benzinle. Sonra büyüyünce salak oluyor çocuk tabi. Yürüyen uçak diyor. Der tabi. İyi iyi. İki kat çıktık. Üçüncü kat. Bak. Burası şey olacak. Aa dur. Ben bunları en üst kata taşıyayım. Bir üst kata taşıyayım. Ne en üst kata? En alt kat benim şey olsun işte böyle. Ortam yeri böyle. Parti marti. İkinci kat. Ben sikeceğim ağzına.
Bir daha geç de bak. Sen bir daha geç de. Oo, geç. Ha, geç. Aha. Oyun çok sinir oluyormuş işe ya. Bu ev zaten bu bölümü tamamlayamayız. Çünkü daha taş kazacağım. Ben bari bu eve hazırlıkta gireyim. Maden bulursam kazmayacağım. Çünkü iki, iki bölümde de ben elmas buldum. İki bölümde de elmas buldum. İki bölümde de ses kaydetmemiş. Ya birinde ses kaydetmiş. Birinde ses kaydetmiş ama böyle çok şey böyle vuuu diyor tutturuyor. O yüzden atmadım. Kakao çekirdek o iki tane. Bunları alacağım. Ee, şimdi başka yapacak bir şey. Yap, yap, ver lan. Şöyle bir şey. Ananı ananı. Belki buradan alt kat da inerim. Bana belli olmaz. Aha, maden buldum. Maden derken yani öyle şey değil. Copper mı bu? Bakır bakır. Bakır bakır. Videoda şu an bok gibi görünüyor burası. Hı, şimdi aydınlıktır. Kesin. Hani yüzde yüzde bir eminim ya. Video eğer kaydediyorsa şu Rabi, Rabi şey falan varmış. Kazma yapacağım onlardan. Rabi'den Mabi'den kazma yapacağım. Safir'den kazma oluyor mu bilmiyorum da böyle mavi falan. Güzel olur aslında mavi kazma. Nerede bu yol? Evi bitireyim de öyle bitireyim bari videoyu da ya. Şu üstünü tamamlayayım. Hı. Ben tabi bitti diye sevindiydim.
Dört tane. Mah yeter. Hah ve bitti. Hemen şu en üst katı tamamlayayım. Sonra tam videoyu bitireceğim. Sen hemen kaz biraz. Belki burası da alt kat yaparım buraya da. altmış üç. Bir tane daha. Ay, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aha, yüzeye çıktık lan. Ana bizim evin önü değil mi lan? Ha. Evin önüne çıktık iyi mi? Şuradan. Ya da boş ver. Hadi hadi kendine gel. Ve son dokunuşları yapıp videoyu bitireceğim. Evet, videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.